Ee, mesela anne babalar e, ufak bir çocuğu ele alalım. E, sofraya oturulur yemeğe. İşte çocuk yemek yemek istemiyor canım. Tabağındakini bitirmezsen bak seni sokağa arkadaşlarına yiyeceğim. Ya da bak o yemek bitmezse arkandan ağlar sonra. İşte sana ceza vereceğim gibi gibi bir sürü e, şeylerle çocukların e, e, çocukları etkilemeye çalışıyoruz. Bunlar e, çocukların üstünde nasıl bir etki yaratıyor? Yani zorlayarak bir şey yaptırmak doğru bir etki midir, yanlış mıdır? Ya da bırakalım aç mı kalsın çocuk mesela?
Evet. Ee, sondan başlayayım. Bıraktığınız takdirde çocuk aç kalmıyor. Yalnız ne kadar zaman vereceğinize bağlı. Yani çocuklar yiyecek bulamadığı zaman aç kalsa ve ölseler sokak çocukları diye bir olay olmazdı.
Ya ay ne kadar doğru bir şey söylediniz.
<laughs>
Ne kadar doğru bir şey söylediniz.
Yani yiyeceğin bulunduğu ortamda Melekciğim çocuk yiyor ve yeterince yiyor. Şimdi <laughs> ben bir şeye diyorum ki bir seminer verirken, kusura bakmayın örnek vereceğim.
Estağfurullah, tabii.
Birisinin önüne gidiyorum. Adam böyle bir kılık kıyafet falan, ben önemliyim şeklinde bir bakış tarzıyken önüne varıyorum. Diyorum ki beyefendi bana bakar mısınız diyorum. Bakıyor böyle. Acaba benim çişim geldi mi diyorum. Adam şaşırıyor. <laughs> Ben nereden bileyim diyor. Bakın ne kadar doğru diyorum. Nereden bilsin adam benim çişimin gelip gelmediğini?
<laughs> Evet.
Bakın diyorum, çocuk da aç mı tok mu, çişi geldi mi gelmedi mi, üşüyor mu üşümüyor mu biliyor diyorum. Şimdi birisi gelse bana, Doğan Cüceloğlu senin çişin geldi, hadi bakayım git. Yo gelmedi. Geldi geldi ben biliyorum, hadi git. Yani o kadar bir duruma sokar ki bu beni.
Evet.
Ve bunu bana küçükten beri söylemeye başlarlarsa ben hiçbir zaman bir bilim insanı olarak bugün burada oturuyor olamazdım. Kendime güvenim kalmazdı.
Bravo. Bravo hocam. Çok doğru.
Şimdi benim çok değerli arkadaşım Polat Doğru'nun Poyraz diye yedi buçuk yaşında bir oğlu var. Ve Poyraz daha ilk andan itibaren istediği kadar yedi. Tamam oğlum ama her zaman için bu yok. Yemek zamanında yersin. Öbür yemeğe kadar bir şey yok dendi. Kabul etti. Ve bu çocuk hiçbir zaman zorlanmadı. Hiçbir yiyecek konusu sorun olarak karşısına çıkmadı. Hatta bu çocuk dört buçuk beş yaşlarında diğer anne babaları lokantalarda falan görüp onlar baskı yaptığı zaman anne, baba o çocuğa çok yazık değil mi <laughs> diye gelip şikayet etti. Bu çok zararlı bir şey ve çocuğa saygısızlık şu mesajı veriyor. Sen ne zaman doyduğunu bilmezsin. Ben bilirim. Ama çocuğun sistemi doydun diyor.
Ne kadar yanlış hocam.
Evet.
Yani anne babaların yaptıkları.
Ve böyle yapan ana baba geliyor çocuk, işte ortaokul hocam diyor, hmm. emin olun içimden ah sana bir dayak atabilsem diye geliyor.
Hocam şu davranışları bir görelim mi bantta?
Görelim.
Yanlış anne baba davranışlarını.
Evet.
Hadi kalk gidiyoruz.
Ay, ben istemiyorum.
Beri sallanıyorsun. Acıktın, yeter artık.
Acıkmadım.
Acıktın diyorsam acıktın.
Acık.
Gideceğiz. İn aşağı.
Ben yemek yemeyeceğim.
Yemek yiyeceksin.
Acık. Ben acıkırsam söylerim.
Burada mı kalmak istiyorsun?
Evet.
Başına kalan çocukları polisler gelip alıp annelerine götürüyorlar Duru.
Bana ne?
O zaman sen burada tek başına kal, gelip seni kaçırsınlar. Olur mu Duru?
Olur.
Tamam o zaman dur burada. Ben gidiyorum babanla birlikte.
Git.
İner misin aşağıya?
İnmeyeceğim işte.
Gidiyorum Duru.
Git.
Tamam. Biraz da sen bir şeyler söylemek ister misin?
Ya işte hocam. Yani hepimizin anne babaları yapmadı mı Allah aşkına bunları? Hepsi yaptılar.
Evet.
Yanlış demek ki.
Ve o
Doğrusunu hocamız anlatacak şimdi.
masum yanlışlar o kadar temelden etkiliyor ki çocuğun gelişimini. Bunların hakikaten bir milli mesele olarak ele alınması lazım.
Bu kadar önemli değil mi hocam?
Bu kadar önemli. Çok önemli görüyorum. Özellikle bu yani yedi yaşına kadar olan dönemde e, bu tip yapılan masum yanlışlar çocuğun içini boşaltıyor. Ben bilemem duygusu, kendime güvenemem duygusu, birisinin bana söylemesi gerekir duygusu yaygınlaşmaya başlıyor ve yazık oluyor.
Yazık oluyor.
Evet.
Bir bandımız daha var hocam. Onu da bir görelim bakalım.
Tamam.